Ses kısıklığından dolayı hastaneye başvurdum. Kayseri Şehir Hastanesi'ne gittim. Orada muayene ettiler. Parça aldılar. Sonuçta kanser çıktı yani. Benim vardı, o araştırmış, o bulmuş hocayı. Aydın hocamızı. O da yaparım deyince yattım yani. Sigara içenler işte beni ibret alsınlar. Ölümden de korkmuyorum. İnançlı olduğum için sıkıntı yok yani.
Merhaba, ben Profesör Doktor Aydın Acar, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Ankara Atatürk Sanatoryum Eğitim Araştırması Kulak Burun hocasıyım. Bu hasta bize e, Kayseri'den geldi. altmış iki yaşında erkek hastamız. Yıllardır sigara içen hastamızda ses kısıklığı şikayeti var. Orada gırtlak, tan gırtlak kanseri tanısı konularak gönderdiler. Biz bu hastamızda e, gırtlak kanseri erken evre olduğu için gırtlağın bir kısmını lazerle çıkarmayı planlıyoruz. Gırtlak kanseri olan hastamıza lazer e, larenjektomi yapmayı planlıyoruz. Bu lazer e, kullanmamızın amacı erken evre gırtlak kanserlerinde hem sesi korumak hem de e, boyunda bir delik oluşturmamak e, maksadımız olmaktadır. Hem e, aynı aynı zamanda hastanın e, erken evrede evine gönderebilmek bizim için önem arz etmektedir. Son yıllarda lazerin e, gündeme girmesiyle bu tür cerrahilerde lazeri sık sık kullanmaktayız. Biz kulak burun boğazcılara e, gırtlak kanseri hastaları e, sıklıkla ses kısıklığı şikayetleriyle başvurmaktadır. Özellikle iki haftadan e, fazla süren ses kısıklıklarına mutlaka bir kulak burun boğazcı arkadaşımızın görmesini önermekteyiz. Ses kısıklığının yanında yutma güçlüğü, boyunda şişliklerle kendini gösterebilmektedir. Bu gırtlak kanserinde sebep olarak en önemli sebep e, sigara ol, olmaktadır. Sigaranın yanında genetik e, faktörler veya e, bir takım e, yenilen içilen e, gıdalarında etkisi olabilmektedir.
Bir buçuk ay önce öğrendik sürecin e, hastalığı olduğunu babamın. E, Kayseri'de araştırdık bu hastalarını. Şehir hastanesi, fakülte, özel hastanelere falan gittik. Bütün tatkikleri yaptırdık. E, Aydın hocamı bulduk Atatürk Sendrom Hastanesi'nde. E, randevu aldık. Çok şükür e, babamı da ameliyat etti. Ameliyat da çok iyi geçti. Aydın hocam da çok güzel ilgilendi. Hastane olsun, hocalarımız olsun, hemşireler olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Süreç iyi, babam iyi şimdilik. Çok şükür. Bugün de çıkış yapıyoruz. Herkesin eline sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Bugün altıncı günü gönderiyoruz. İyi, çok şükür. Ee, Bu lazerle beraber tedavimiz bitti. Artık kontrollere bekliyoruz seni. Kayseri'de öyle mi? Hadi bakalım.